Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bu sefer o kadar e, mutlu değiliz. Sen anlat.
Anlatmak istemiyorum sana.
Arkadaşlar biz bugün korku videosu çekeceğiz.
Ya benim ne işim var ya burada?
Charlie. Ya benim de ne işim var ama arkadaşlara göstermek için ya.
Kanalın sahibi sensin. O zaman kanal sahibi ilk olduğun için sen çek.
Ben çekmem. Elime bu geldi.
Ay ben ben gidiyorum. Bay bay. Video burada bitmiştir.
Hayır öyle bir şey.
Ya çay çayla oynadı ne demek ya, ne demek? Ya bana bir kez oynadı başta birisi bana dokundu ya.
Arkadaşlar. Evet.
Ama hiç kimse de yoktu. Tek biz ikimiz yapmıştık. İkimize birisi dokundu aynı anda.
Yine ikimiz yapacağız ama sen bize bir tane A dört kağıt getirir misin?
Arkadaşlar bu arada kelebekler.
Bir de kalem.
Arkadaşlar bu arada evde kelebek var. Ve kelebek durmadan sanki birisini takip ediyormuş gibi uçuşuyor her yerde.
Evet bu arada arkadaşlar. Yani daha ilkinde Charlie Charlie çıktı. Daha üç tane daha var. Ama çok korku dolu anlar yaşayacağız. Ben şu an o kadar mutlu değilim. Yani içim böyle bir dım tak dım tak dım tak oluyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bir de kalem getir. Ben bir bakayım.
Geldim ayağa gel.
Ay arkadaşlar ben de ona yardım ettim. Çünkü bir bakamadı bulamadı yani. Şimdi şöyle yapacağız.
Arkadaşlar şimdi çiziyorum.
Hayır.
Hayır.
Şöyle.
Hayır.
Evet.
Son.
Evet.
Hayır, oraya hayır gelecekti.
Aman. Boş verin onu. Evet. Hayır.
Altı da hayır. Şuraya ama tam da şuraya.
Hayır.
Şu tam da karşısına evet.
Tamam.
Ve artı alacağız.
Evet.
Biz hangi hatla bunu yapıyoruz ki? Ben onu anlamıyorum.
Şimdi bir tane bozuk para aa, bulmuş bile.
Şimdi şöyle kapatalım.
Kimin oynayacak?
Charlie, Charlie, buradaysan bir
Gözünü kapatsana.
Charlie. Bir dakika. Arkadaşlar ben şuraya gidip geleceğim. Bir dakika.
Su içmeye mi?
Evet, şu an şapşal içmiş.
Hadi çabuk ol. Tamam. Sonunda gelebilir.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Şimdi biz niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Hangi hangi hakla?
Hangi yüzle? Neyse hadi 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 hadi.
Bir de benim evimde musallat olacağız Allah korusun.
Charlie, Charlie, eğer buradaysan bir işaret ver.
İlk soru.
Charlie, Charlie, eğer buradaysan bir işaret ver. Allah kahretsin!
Işık kapat.
Allah kahretmesin! Allah kahretmesin! Allah! Allah'ım, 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 Allah'ım.
Sen ışık kapandı normal mi?
Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadım. Gerçekten hiç kimse açıp kapamadı.
Ya bir de evde tekiz arkadaşlar. Hiç kimse yok.
Evet.
Ya biz niye evde tek yapıyorsak? Bir de benim evimde. Ya musallat olacağız Allah korusun. Şimdi ben soruyorum. Charlie, Charlie, Charlie. Her hayal hiç üç harfle gördün mü? Sen mi yaptın? Sen?
Abi yemin ederim ben yapmadım. Tuvalete gittim.
Evet diyor arkadaşlar.
Ya ben bir ara cinle ilgili bir şey yaşamıştım ama söylemeyeceğim. Onu böyle hatırladı sonra sana anlatırım. Sonra belki size de anlatırım ama böyle onu hatırladıkça böyle içime bir korku geliyor. O yüzden yapmak istemiyorum.
Arkadaşlar o zaman ben de vardım.
Evet.
Arkadaşlar anlatalım mı? Arkadaşlar biz video çekmiyormuşuz.
Tamam.
Kamera kapalıymış ve korku evine yani terk edilmiş otele gitmiştik. Orada orada bizim kafamıza kafamıza tabak hayır tabak atmışlardı, taş değil.
Bir taş düştü. Tabak mıydı?
Tabak sonra da taş atmışlardı.
Bir de böyle mavi gözlü bir şeydi. Böyle duruyordu yani. Ben
İşte acık. Arkadaşlar, arkadaşlar iyi ki iyi ki Yiğit abiyle gitmişiz ya.
Şimdi ben bir soru soruyorum. Evet ya, Yiğit abi sağ olsun.
Yiğit abi kameracı üç kişi gitmiştik bir de.
Evet. Niye geliyorsun Eylül?
Evde tekiz, kime, kiminle konuşuyorsun?
Eylül. <laughs> Hayır, Eylül bir de var. Nisan kardeşi bize bıraktı. Neden geliyorsun ki? Biz ikimiz çekiyoruz videoyu. Evet. Bir de Dilek yengem var. Şimdi ben bir soru soruyorum. Ay, soracağım soruyu unuttum. Bir dakika.
Hadi.
Ben de çok korkuyorum.
Ee, eğer bize buradayız, eğer, eğer bize bir şey burada buradayken eğer bize bir şey yapacaksan söyle. Evetse evete git, hayırsa hayıra.
Tam da evet üzerinde durdu ama ya.
Göstereceğim arkadaşlar. Allah kahretsin, düştü.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın şöyle de.
Evet deydi şöyle. Böyleydi, tamam mı? Evet'e geldi kamera. Allah'tan bu arada oraya o şeye korku evine Yiğit abiyle kameracı tutarak gitmiştik bu arada.
Ay normal bir tabi olması var ya, biz çıktık.
Evet arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bir de bir de
Yiğit abi bize şey yaptı aslında. Kameramancı, tamam mı Yiğit abi? Yiğit abi Nisa çok korkuyor. <laughs> Böyle bana yapıyor. Ben Nisa'yı korkma diyorum.
arkadaşlar ama o zaman
Yiğit abi de arkadan böyle bir anda korkuttu, Nisa altına sıçtı.
arkadaşlar o zaman çünkü benim bana birisi beni itmişti o zaman hatırlıyorsun, birisi beni itmişti ama hiç kimse yoktu.
Evet.
Yer, yerde ka kafamı vurmuştum.
Evet. Yiğit abi de sonra o daha korkusu geçmeden bir arkadan böyle yaptı var ya.
Arkadaşlar sonra kaf düştüm ya, kafam kafam hiçbir şey yoktu ama kafam kafam galiba çatlamış. Kanıyordu çünkü çok kötü.
Evet. Neyse artık bunu geçelim.
Evet.
Charlie git buradaysan. Şimdi sen seç hadi bakalım.
Şu olsun. Elime direkt bu geldi. Bu numarayı ara diyor. Ben bunu yapmam abi. Dur şimdi ben
Yapmak zorundayız.
Tamam.
Telefonunu getir.
Ne?
Eylül git ya. Ne diyorsun?
Dur ben benim görevim bu.
Tamam Nisa, senin görevin diye sen mi yapacaksın? Telefona git. Yaz. Telefon işlemiyor. Heh.
Şimdi ben musallat olduk.
Gir şimdi.
Ne diyordu? Artı bir diyordu da.
Artı bir. Ama dur. Şey yerine gir.
Burada da şey.
Artı bir.
Dur kızım daha bismillah.
dört yüz yedi.
Dur.
Hayır ama şöyle yapıyorsun. Bak şöyle şey içine alıyorsun. Ha, dört yüz yedi. Hayır ama buradan yazmıyoruz. Bak sonuç bulunamadı diyor. Şey yerine yazıyoruz.
Yok. Yok ben biliyorum. Söyle.
Bir daha ondan yaptın mı? Tamam. yedi yüz otuz dört.
Eksi sıfır iki yüz elli dört sıfır iki elli dört yani anlarsın. Tamam, bu kadar.
Ne yapıyorduk? Şuraya mı basıyorduk?
Sana çıkmayacak demiştim. Buradan değil çünkü. Bence bunu annenin telefonundan yapalım.
Vazgeç diyeceğim. Ne diyeceğim? Sen şimdi bak ekleyelim desem şimdi biz
Buradan yapacaksın.
söyle. Bir.
bir artı
Bir artımız yok. O yüzden ek bir.
tamam. dört yüz yedi
İnşallah musallat olmaz ha.
yedi yüz otuz dört
Bu mu?
evet.
Dört.
sıfır iki elli dört bu kadar.
Göster.
Hoparlörü al. Ne dedi?
Ben de açmayayım. Bu numara kullanılmıyor.
Arkadaşlar ne dedi? Vodafone'un bilinmeden numaradan bu cin numarasını arayabilirsiniz dedi. Yemin ederim ki.
Ben bu oyun numarayı direkt engelliyorum.
Engelle. Engellenmiyor Allah kahretsin. Musale, musavva. Ama ben de bunu söylüyorum.
Arkadaşlar bakın şöyle sile en alttaki sile basıyorum.
Musallat olacak. Telefon da biraz kırık Nisa'nın.
Şöyle sil, kardeşim kırdı. Şu an silindi. Ay ne yaptırdın bize ya.
Şimdi ben seçiyorum.
Zaten son iki tane kaldı. Şimdi cin mi aradık?
Evet, bana öyle dedi çünkü. Ama biz nasıl bu kadar mutlu olabiliyoruz ki ben anlamıyorum. Ne?
yirmi dakika önce bak.
Aynaya bak.
O zaman ilk ben başlamak istiyorum.
Tamam, ben Nisa kamerayı yerleştireceğiz. Ben odadan çıkacağım.
Şöyle bir yere geldim.
Aynadan da görün. Hı, tamam.
Size yirmi dakikayı başlattım mı?
Tamam, başlatalım biz. Tamam, başlatıyorum ama.
Başlattım mı?
Başlatıyorum.
Senin telefonunu almıyor ki. Senin tab tabletinden yapalım.
Hala mutluyum ya, ben nasıl bir kızım. Ha. Ah.
Başlatacağım.
Ben saçıma bak.
Ay senin şifreni yani kendi şifrenle şey yaptım.
İşte bu arada size de denemeyin. Bir sabah gibi görünebilir ama her yan ışığı yanık.
Sakın arkadaşlar. Sakın.
İşte ben size nereye koysam. Neyse böyle en azından aynadan görüyorsunuz.
Evet başlattım. Ha pardon bu şey. Dur başlatıyorum. Evet başlattım. Şöyle hatta şöyle ben yaslayayım, sen buradan dakikaya bakarsın. Ben gidiyorum. Değil mi? Ya açayım ben şunu. Ay. Şurayı görün arkadaşlar, bir şey olmaz. Evet, on bir dakikası bitmiş. Nisa biraz değişti gibime geldi de. Arkadaşlar bir titreşim var şu anda.
<laughs> Ben de yapmak istemiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Yalova'da şu an dört nokta sıfır deprem olmuş. Tövbe, korku videosu çekerken arkadaşlar hiçbir şey doğru gitmiyor şimdi ben de.
Arkadaşlar ben de anlatmak istiyorum.
Hayır ben bir geçeyim, en son anlatırız.
Arkadaşlar bu arada daha da olmadı ama bir şey bana çok kötü bağırıyordu. O zaman en baştan başlatalım.
Şimdi ne yazıyoruz? Başlatıyoruz. yirmi saniye diyor ama buradan.
Tamamdır. Başladım. Ben şuna göre hareket ediyorum.
Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar yok. Yok, ben sinek beni ayrıca durdurmuyor bir. İçinde çığlık sesleri oluyor. O yüzden ben daha fazla yapmak istemiyorum.
O zaman arkadaşlar yerinize de... Anne! Tövbe estağfurullah.
Alarm çaldı.
Ne? Arkadaşlar ben direkt anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ilk ilk üç ilk bir dakikada kendimi birisi beni kucaklıyormuş gibi çok kötü hissettim. Ama iki, iki ve on dakikalarda direkt birisi benim, birisi benim gözümde be, en sevdiklerimi öldürüyordu. Sonra on bir ile on iki arası kulağı, evet, on bir ile on iki arası çok kötü kulağıma bağırıyorlardı.
Ben mesela.
Çok kötüydü. Sanki çocuk öldürüyorlarmış gibi acayip kötü bağırıyorlardı. Ama geri kalan kalanlarda zaten titreşim titriyordu.
Tamam, anladık. Şimdi arkadaşlar benim birinci ve ikinci dakikamda hiçbir şey olmadı. Her şey normal ilerliyordu. Ama ben zaten on sekiz dakikaya kadar iki dakika aynaya bakabildim. Ee, sonrasında sen de bu arada yirmi, yirmi dakika bakmadın. Ee, o da on dokuz baktı, ben on sekiz baktım. Ee, ve böyle ilerlemelerde benim üç dört dakikamda yani benim böyle kulağıma bir şeyler fısıldıyordu. Sen yarın öleceksin gibi gibi bir şeyler. Ve yok yarın öleceksin diye değil. Sevdiklerin seni artık sevmeyecek diye bir fısıldama geliyordu. Sonra beş altı saniye, beş altı dakikalarda yani bakalım kaç oluyor. Ha, iki dakika sonrasında da o şeyden normal yapmaya başladım ve gözümün önünde böyle kara kara şeyler çıkıyordu ve kulağımda çocuk çığlık sesleri geliyordu ve hiçbir şey anlamadım. Benim bu kadar.
Arkadaşlar bu arada on sekiz on dokuzda bir bebek ağlama sesleri geldi bende.
Ay, çok kötü ederim kalması.
Bu arada arkadaşlar şu an biz korku videosu çekerken Yalova'da dört nokta sıfır deprem olmuş.
Evet. Ya bismillah bizim yüzümüzden.
Yani Dilek yengemden duydum şu anda, dedik, dedi ki Yalova'da şu an dört nokta sıfır deprem olmuş. Eğer Yalova'da oturanlar çok geçmiş olsun size. Umarım şu an sağlıklısınızdır.
Mesela mesela yengemin annesi yani anneannemiz orada oturuyor.
Evet.
İşte o zaman çekim çekim çekim. Ben bunu biliyorum.
Evet ama yine de
on üç kez aynaya on üç kez adını söyle.
bu sefer ben yapıyorum ilk.
Tamam. Hayır.
Alın kamerayı getirin.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar.
Neden?
Ona biz gidemeyiz şu anda. Onu biz aslında çekmiştik ama ya. Ya uf, yapabilecek bir şey de yoktu. Şey kayıtta değildi. Ama iyi ki de Yiğit abi vardı değil mi Eylül?
Anne gidebiliyorsun tuvalete.
Evet. Hayal Mina Coşar, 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 Hayal Mina Coşar. Arkadaşlar içimde bir şey oldu. Bir şey oldu, ben kalkıyorum.
Sıra bende. Nisanur çiçek, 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 Nisanur çiçek.
Nisa on üç oldu bile.
Hayır. Nisan çiçek, Nisan çiçek, Nisan çiçek.
Tamam.
Ay. Arkadaşlar biz bakın. Arkadaşlar çok kötüydü.
Tamam işte şimdi değil.
Anne, anne gel gel. Anne.
Evet ben şöyle bir odada nefes almak istiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey baktı. Bir şey baktı bize.
Ben buraya bakmak istemiyorum. Nefes alacağım diye korku nefesi aldım yemin ederim.
Arkadaşlar ben ilk bir iki söyleyince birisi bana yarın öleceksin falan filan bir şeyler fısıldadı. Sonra da
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız en az on beş yirmi like sizi affedebilirim ama otuz like gelirse çok mutlu olurum. Size kalplerimi gönderir. Görüşürüz diyorum.